Hepinize merhabalar.
It was a nightmare to be stuck on the island.
Kelly beklemede.
But also a good dream too, kinda.
Sizlerle birlikte ne, ne oluyor oğlum, altı pik.
You know, with her.
Heh. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Biraz geç kaldım ama olsun.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
İşte bu Battle ne? Evet, Free Fire. Ben çok seviyorum bu oyunu. Video da çekeyim dedim. İnşallah sesim, sesim çok kötü çıkmaz. Şu okulda atlamayı çok seviyorum. Geliyor, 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 geliyor.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Hop. Hı. Geliyor, beklemedi. Hayır, çatıya inmek istemiyorum. Şuraya in, şuraya. Hop. Hop. Valla. G T A beşin çakması gibi bir şey diyebiliriz yani arkadaşlar. Bismillah. Ee, bekleyin biraz. Tamam. Geri geldim. Kapıyı kapattım da pardon. Çok saçma bir şey oldu. Birisi ateş ediyor ama daha silah bulamadım. Bir de şurada çok yakınımda adam ya. Aa, silah. Tamam, şimdi sıçtın sen. Nerede o adam? Hı. Şunu da alalım. Oğlum neden koşmuyorum onu? Bu ne? Bu kadar da şey yok. Birisi geliyor, birisi geliyor. Ağzına sıçtı. Lan dürbünüme ne oldu? Bismillah. <gasps> Aha, kamera gitti. Gitti benim kamera. Abi ben öleceğim net. Ölmek iste. Heh, heh tamam. Kameram arada bir böyle gidiyor da. Çok kötü. Kameram dönmüyor. Onu onun olmaması için yani. Bundan sonra yanmıyor. Bu ne lan? Para mı? Para buldum lan. Ha vay be. Oyunda böyle. Aa. He, para bu şey için para. Drone. G. Tamamdır abi. Bu ne? Ne satın alacağım? Bana ne?
Silahı artık geliştirebilirsin. Gücünü artırmak için dokun.
Bir saniye, bir saniye abi. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Oğlum ne oluyor lan?
Double kill.
Oğlum bot lan bunlar. Harbiden bot ha bunlar. Adam bana... Bunlar bu arada bot. Gel gel. Sıçtı.
Triple kill.
Bunlar bot olabilir mi?
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Satayım.
Gel.
Tüh, hiç mermin kalmadı. Daha fazla bul.
Ulan.
Quadra kill.
Ağzına s- Telefon. Yukarıdan mı ateş ediyorsun lan sen? Nereden ateş ediyorsun lan? He bak şerefsiz bak. Seni görmedim sanma oğlum. Geliyorum yanlış. Hay senin ben var ya. Gel sıçtın sen. Katanası var adamın, bana bulaşmıyor.
Dominating.
Euzubillahimineşşeytan. O bunlar bot. Harbiden bot ha bunlar. Mermi mermi mermi.
Unstoppable.
Mermi çok lazım şu anda. He. He sağlık olur. Tamam. Bayağı bir mermi. Aha. Aldık onu. Nerede o? Kask var. Bayağı kaliteli bir kask var. Benim kaskım da kaliteli değil mi? Ha duvarın dip. Neyse. Bir şey söyleyeceğim. Duvar ne zaman geliyor? Aa orada bak. Gel senin ben. Sen ölsene oğlum.
Rampage. Killing spree.
Kalk lan. Bunların satın var. Ağzını kırayım.
Killing spree.
Pardon, birazcık korkmuş olabilirim ama.
Killing spree.
Oğlum tek atıyor lan bu silah neredeyse. Oo bak bir şey geldi bana. Gel gel bomba. Sen bombayı. Gel gel, nereye kaçıyorsun lan?
Killing spree.
Şerefsize bak ya. Sağlık kiti. Tamam bir ben. Bir dakika, iki dakika. Bayağı bir sağlık kitim var. Acayip derecede. Yani on üç tane vardı. Şimdi on iki. Oo mayın. Aha yardım yardım gönderiyorlar. Hiç gerek yok be abicim. Ha, gönderler. Şimdi oralarda bir sürü insan olur var ya hepsini. Şerefsiz kaçtı. Yok. Fazla korkak ha. Senin ben. Aha gel şimdi gel şimdi. Nerede o? Oba geliyor.
Dur la, o değil anası. Öldü mü? Aa! Ölmüş lan. Oha! Hiç beklemiyordum ha bombayı atınca öleceğini. Yok. Şurada sağlık. Şerefsiz. Arbaletle ateş ediyor şerefsize bak.
Kafadan vuruş böyle olur.
Gel. Ananı satayım. Senin ben var ya. Oğlum doldur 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 doldur. Koş koş şuraya koş şuraya şuraya. Ya gitti anasının.
Sarı E P çubuğunu gördün mü? Bu enerji puanları sağlığın dolu olmadığında C P'ye dönüşür.
Çok güzel lan, kim konuşuyor oğlum? Ne kokluyorum belli değil. Tövbe tövbe. Bu ne lan, uzun bir şey var bu. Uzun da yani tövbe.
Zırh kırıldı. Tamir edilmesi gerek.
Senin ben. Aa şerefsiz geliyor. Geliyor kaç abi. O şey değil mi lan bize saldır. Aa yardım gönderdiler. Şuradan bir sürü insan vururum ben abi. Gelsinler bir bakalım. Şuraya iyi bakın şimdi. Bir... Bak demedim mi ben? Gel gel. Ben neden kız maskesi takıyorum lan? Öldü la. Aha. Geliyor abi. Gel gel gel. Çat çut çat çut çat çut çat çut çat. Seninle uğraşamam git. Ha bak şu insan öldü ben biliyorum ya. Çok az vuruyorum ya. Çok az vuruyor abi. Mermi dolduramıyorum. Dolduramıyorum. Bir de şunu açalım. Tamam. Oğlum var ya şimdi.
Muhafız duvar seni koruyabilir.
Muhafız duvar nerede? Nasıl açılıyordu? Koy şunu bir. Senin ben. Aha tamam yaptık. Aa neyle ateş ediyor şerefsiz. Öl lan. Aha vallahi öldürdüm abi var ya. Çok iyi çapladım ha. Senin ben. Gel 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 gel.
Sağlığın azaldı. Kendini iyileştir.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Harbiden kendimi iyileştirmem lazım abi. Çok acil. Koş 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 koş. Koş koş. Şurada hemen iyileştir kendimizi. Ne yapıyor lan? Yerde de ne biçim yer? Birazcık daha abi bu yetmez. Yetmez. Heh tamam. Şimdi oldu abi. Abisi nereden ateş ediyorsun?
Şerefsiz. Abi bu iyi bir oyuncuya benziyor. Lan dibimden geçti adam.
Killing spree.
Birazcık fazla bağırmış olabilirim, pardon. Senin ben avradını. Tövbe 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 tövbe. Gel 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 öl sen sen bir öl şurada bir ölür müsün? Öl artık.
Silah aşırı ısındı. Soğuyana kadar bekleyelim.
Ah. Oğlum bayağı basılmış lan. Yok. Bu silah da kötü değil ha. Bayağı güzel bir silah. Nerede o şimdi? Bak bak bak.
Killing spree.
Böyle öldürürler adamı. Senin orada olduğunu kimse bilmez. Oğlum hiç araba falan filan karşıma çıkma diyecektim. Geliyor buraya doğru bayağı. Gel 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 kardeşim gel abi.
Killing spree.
Oo, böyle öldürürler işte. Nerede o? Nerede o abi? Bak.
Killing spree.
Gelme gel. Oğlum adam doğdu lan. Oğlum bunlar bot ya. Çok kolay bunlar. Lan yardım gönderiyorlar şimdi. Benim yardıma ihtiyacım yok kardeşim. Nerede o? Aa, tam da dibime gönderdiler ha var ya. Senin şansına. O gelsin var ya bak. Gel gel abicim. Gel bot çot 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 çot. Ne diyorum ben oğlum? Gel ya gel şuraya abi. Tamam. Nerede o şerefsiz? Bak kaçıyor ya. Oraya kadar koşamam ben. Araba falan filan yok mu abi? Araba verin bak. Buraya kadar geldim, burada ölemem, tamam mı? Ama sen ölürsün. Buraya kadar geldiysen öleceksin sen burada.
Killing spree.
Silahı ısıttın. Acayip ısındı lan silah. Ee, şimdi ne yapacağız? Burada bekleyelim. Abi silah normale döndü de abi. Bir saniye. Ha, şurada şey var. Şunu alayım. Bir işime yaramayacak. Bak, güzel. Ne oldu lan? Az önce kaçıyordun.
Killing spree. Killing spree. Killing spree.
Oo. Adam olacağınız lan. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyi değil miydi oğlum? Çok güzel oynadım ha. Kazandık.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Yeah. Love. Hmm. Kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın diyecektim ama bu ne?
Düşük kare onayla. Tebrikler olsun. Oo, seviye altı güzel. Sağ ol, sağ ol. Oo. Bu ne lan? Yeni karakter mi bu? Açısını şans adamı. Aa. Yok. Gerek yok. Tamam. Alalım. Aldık bunu da. Kuşan kuşan. Güzel ha. Of var ya.
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.
Oy.
Chegou a hora, solta o som.
O, o ne demek ama. Neyse bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.